Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz annemle limon ağacı dikmeye karar verdik.
Toprağı boşaltıyoruz.
Toprağı boşaltıyoruz.
Yardım et.
Hem de burada dikiyoruz arkadaşlar.
Büyüyünce tekrar paylaşacağız.
Büyüyünce tekrar paylaşacağım. Annem şimdi kalemle delik açıyor.
Ve çiçeğimizi dikiyoruz.
Çiçeğimizi koyuyor. Evet.
Hadi sen de yardım et ama. Bu senin çiçeğin olacak. Tamam mı?
Tamam.
Bitti mi işimiz? Evet.
Anne sulama.
İnşallah çok güzel büyüyecek.
Sulayacağım.
Az bir şey de su dökelim.
Ben dökebilir miyim? Etrafı birazcık yayın.
Tamam. Yeterli kızım. Tamam.
Etrafa yayılamayacak mıydık?
Yeterli o kadar. Toprak nemli ya. Daha sonra tekrar dökeriz kızım, olur mu? Çok dökersen ölür ama.
Şöyle. Böyle iyi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.